Hello everyone. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jennie'nin bu profilindeki makyajı yapacağız. Ona benzeyen bir makyajı yapmak istiyorum. Annem de, annemin bu Pinterest. Annemin Pinterest'ine gizlice giriyorum. Ee, Jennie'nin profiline girmem lazım. Benimkisinde sadece J yazınca çıkıyor. J yazdım, Jennie. Çıktı bile. Buradaki makyajını yapacağız. Evet. Çok güzel. Jisoo da var altında. Çok mutluyum o yüzden. Evet. O makyajını yapacağım. Deneyeceğim. Fondötenim yok. Zaten fondöten zararlı. Maskara süreceğim. Zararlı olsa da bana ne, süreceğim. Ya oradaki pembeye benzeyen hangisi arkadaşlar? Bu mu? Yoksa bu mu? Bu mu? İkisinden birini süreceğim ya da ikisini ardı ardına kendime de uygulayabilirim. Ama çok kızıl bir pembe var orada. Sanırım bu kazanacak. Kim ıslık çalıyor? Beni korkutmasın hiç kimse. Beni korkutmayın. Tamam. Şunu seçtim. Bakın bunu seçtim. Şimdi yapalım. Sus! Sus! Arkadaş bakın kim olduğunu göster. Söylemeyin kimse. Bakın arkadaşlar. Oradaydı, gördünüz mü? Burada biri vardı. Gösterememiş olabilirim. Normal. Normal. İnşallah bir daha gelmez. Şakalaşmayı seviyorum ama o kadar da abartılı şakalaşmayı hiç sevmem. Ya arkadaşlar ya bu, bu hiç güzel değil. Ben bunu hiç sevmiyorum. Bakın arkadaşlar, hiçbir renk vermedi. Korkuyorum arkadaşlar ya. Gayipten sesler gelmeye de başlıyor. Şu pembeyi seçtim buradaki. Pembe. Kaşlarımı da boyadım. Evet, şimdi şu bırakmam da <laughs> tekniği varmış, annem öğretti. Ama o saç boyamayla ilgiliymiş. Tamam ya, güzel. Benzedi. Ben hepsini boyayacağım. Ha, E harfi alsın mı?